Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere online kafa topunda maç kaybetmeme hilesini göstereceğim arkadaşlar. Bu sezondan arkadaşlar şuradaki amatörde, yıldızda, efsanede, şampiyonlarda da, fantastikte de oluyor arkadaşlar. Fantastik çok para verdiği için onda yapacağız. Yani ben fantastikte göstereceğim arkadaşlar. Kolay zaten, yapması bayağı bir kolay. Üst üste yapmayın arkadaşlar. Şunu not olarak söylüyorum. Üst üste kesinlikle yapmayın. Paranızı bazen geri vermiyor. Üst üste kesinlikle yapmayın. Fantastiğe girdim. Bir kere çıktım oyundan. 3 kere falan çıktım diyelim. O zaman gelmez. En fazla üst üste 2 kere yapın. Mesela bakın girdim. Girdim arkadaşlar şuradan. Bakın arkadaşlar. Diyelim ki bu güçlü biri. Arkadaşlar ben bundan kaçıyorum. Şu sağ üstten çekiyoruz. Wi-Fi'yi kapatıp burada biraz bekliyoruz. Sonra kapatıyoruz. Sonra arkadaşlar Wi-Fi'mizi geri açıyoruz. Ve kafa topuna tekrar giriyoruz arkadaşlar. Son maçlardan da göstereceğim kaybetmiş miyiz diye filan. Sonradan şey olmasın arkadaşlar. Zaten çok basit yöntem. Son maçları arkadaşlar gördüğünüz gibi son maçımda ben Fantastik'te oynamıştım. Güçsüz bir rakip çıktı ve 5-4 yendim. Zar zor. 2195 ilk başta da bakın 2250. Yani pardon, 2250 nereden çıktı? Özür diliyorum. 2 milyon 250 bin oldu tekrar. Eski paramıza geri kavuşuyoruz. Yani bu para hilesi değil. Dediğim gibi maç kaybetmeme hilesi. Üst üste yapmayın. İki kere yapın. Sonra oyundan çıkın. Kapatın, başka bir oyunla nasıl diyeyim? Oyalanın, başka bir oyun oynayın. Sonra tekrar girin böyle fantastiğe. Güçlü rakip gelince çık. Ya dediğim, yaptığım gibi internet kapatıp çıkacaksın. Yoksa ya güçsüz rakip geldiyse ne bileyim işte ne bileyim demişim arkadaşlar, işte maç yapacaksınız, yenmeye çalışacaksınız. Ne diyeyim arkadaşlar, kolay gelsin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.